Hey barmen, hey. Bu adamı daha önce buralarda gördün mü? Çıkaramadım. Belki bu hatırlamana yardımcı olur ha. Neden arıyorsun bu adamı? Bunu sana söyleyemem. Belki bu söylemene yardımcı olur. Eski bir arkadaşım. Burada çalıştığını söylediler. Kim söyledi? Bunu sana söyleyemem. Bana 10 papel borç verir misin ha? Tabii ki dostum. Teşekkürler. Kim söyledi burada çalıştığını sana? Söyleyemem dedim ya. Belki bu söylemene yardımcı olur. Rick söyledi. Dolandırıcılığı bıraktıktan sonra burada çalışmaya başlamış. Ama bugün izinli dostum. İş arkadaşı olduğunuza göre ev adresini biliyorsundur o zaman ha. Ama bunu sana söyleyemem. Hatırlıyor musun? Az önce sana borç para vermiştim. Al bakalım borcu. Belki bu hatırlamana yardımcı olur ha. Chris Caddesi, 22 numara. Bana bir viski ver bakalım. Sana viski vermem için ne yapman gerektiğini biliyorsun dostum. İşte burada. Viski. Sağ ol dostum. Hey! Bu arada onunla ne yapacaksın? Yeni bir iş var. Al bakalım. Oğlum söyledim ya, niye veriyorsun parayı? Amına kodum al, viskinin parası bu. He. Sağ ol dostum.